Merhabalar. Bu hafta Haber 825.com internet gazetesinde çıkan köşe yazımın videosuyla tekrar karşınızdayım. Mağusa Limanı. Şarkılara çok mu anlam yüklüyoruz yoksa her biri zaten mi çok anlamlı? Dinlediğimiz her parçada kendi hayatımızın içinden yaşanmışlara kah hüzünleniyoruz, kah gözümüzün içinde parıltılar oluşuyor. Bazen gözyaşlarımız yarışıyor adeta akıp kurtulmak istercesine esaretten. Bazen de oturduğumuz yerden kalkıp kendi kendimize dans ediyoruz. Herkesin hayatında işte bu dediği bir şarkısı mutlaka vardır. Sizinki hangisi? Benimki mi? Mağusa Limanı. Bu parçada hem aşk, hem acı, hem yaşanmış gerçek bir hikaye var. O acı ki beni benden alıp o zamanlara sürükleyen bir acı. Türküyü yaratan olayın kahramanı Arap Ali. Mert, cesur, baba yiğit bir delikanlı. Zenci bir baba ve beyaz ırktan bir annenin oğlu olan Ali, Limasol'da yaşar. Gümrükte hamal olarak çalışan Ali, genç yaşta evlenip baba olur. Yemeği içmeyi de seven kahraman Türk gencimiz, olayın geçtiği gün işinden çıkıp hem yorgunluk atmak hem de biraz eğlenmek için her zaman gittiği meyhaneye gider. Takvim yaprakları 1943 senesini gösterir. Kıbrıs henüz kuzey ve güney olarak ikiye ayrılmamıştır. Meyhaneye vardığında orada bulunan İngiliz sömürgesindeki 7 Hint askeri saygısızca gürültü yapar ve Arap Ali bu durumdan rahatsız olur. Bakışlarıyla bu rahatsızlığını dile getirmeye çalışsa da askerler onu pek kale almaz. Bir müddet sonra aralarında tartışma çıkar ve Ali 7 askeri de dövüp kapı dışarı eder. Arkadaşları bu olayın üzerine onu sakinleştirip buralardan gitmesi konusunda uyarırlar. Lakin bizim yiğit delikanlımız bu uyarıları kulak arkası eder. Kaçıp saklanmak ona göre korkaklıktır. Ali birkaç gün sonra tekrar bir iş çıkışında meyhanenin yolunu tutar. Karşısına çıkan 7 asker tüfeklerine süngü takmış onu beklemektedir. Ali hamle yapan ilk askeri yumruğuyla yere sererken diğer askerlerin süngü darbelerinden kurtulamaz. Son vuruşta yumruğuyla yere serdiği askerden gelir.
Yedi süngü darbesiyle olduğu yere deşen Arap Ali çok kan kaybeder. Lakin askerlerin içi soğumamış olacak ki yaralı haldeki genci sürükleyerek Mağusa Limanı'na kadar getirirler. Millete ibret olması açısından onu orada ölüme terk ederler. Haberi alan eşi hızlıca limana koşar ve sevdiği adamı kanlar içerisinde bulur. Ali'nin ağzından dökülen son sözler, "İskeleden çıktım yan basa basa, Mağusa'ya vardım kan kusa kusa" olur. Ali o dakika oracıkta can verir. Ali'nin eşinin feryatları olay yerinde bulunan halkın içine işler. "Uyan Ali'm uyan" diyerek gözyaşları içerisinde kaderine ağlamaktadır. İşte bu hikayeden yola çıkılarak yakılan bu ağıt seneler boyunca Kıbrıs için hem hüzünlü hem de vazgeçilmez bir türkü olmuştur. Aslında dediğim gibi bazı şarkılarımıza anlam yüklemek gerekmiyor. Onlar oluş hikayelerinden zaten insanların yüreklerine işliyor. Tabii ki anlayabilene. Mağusa Limanı limandır liman. Beni öldüren de yoktur din iman. İskeleden çıktım yan basa basa, Mağusa'ya vardım kan kusa kusa. Mağusa limanından aldılar beni, 3 mil uzağa attılar beni. Uyan Ali'm uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu. Yüzünüzden gülümseme eksik olmasın.